Farz biliyorsunuz. Ali Hoca selam vermiyor diyenlerin kulaklarının çınlaması için bir kez daha. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Meydanlara çıkalı aşağı yukarı dört ayı geçti. Dört aydır hakkımızda birçok şey söylendi. Ben önce bunlara değineceğim. Daha sonra konuşmama devam edeceğim. Dediler ki Ali Hoca selam vermez. Halbuki herkes biliyor ki herkesin çocuğuna selam vermeyi öğreten Ali Hoca'dır. Ben yirmi yedi yıllık öğretmenlik hayatımda her sene başındaki ilk dersimde çocuklara selam vermeyi öğretiyorum. Bir sürü öğrencim var içinizde. Bunlara sorabilirsiniz. Bunun yanında dediler ki Ali Hoca çok sert görünüşlü ve karizması yok dediler. Bu memleketi karizma mı yönetecek? Biraz önce Alim Hocam da bahsetti. İşte Ali Hoca seçilirse taşeron işçileri çıkaracakmış. Bizim hiçbir genci işten çıkarma gibi bir niyetimiz olmadığı gibi daha fazla gencimizi iş sahibi yapma gibi bir niyetimiz var. Yine her zaman söylenilen bir laf, bu daha önceki seçimlerde de söylendi. İşte Hasan Başkanım zamanında da söylendi, Dede Bey zamanında da söylendi. Ülkücüler, M H P'liler son gün M H P'yi satarlar. kırk beş yıllık M H P tarihinde Emet'te M H P'nin böyle seçimlere hazırlandığını gören var mı içinizde? Bu sefer M H P sonuna kadar adayının arkasında. Kimsenin bundan tereddütü olmasın. Son bir ayda ilimize ve ilçemize gelen genel başkan, genel başkan yardımcıları, bakan, bakan yardımcıları ve milletvekilleri oldu. Bunlardan Emet de nasibini aldı. Dolayısıyla ben bütün konuşmaları takip ettim. Ve özellikle bu konuşmalara kısaca değineceğim ve konuşmaya devam edeceğim. Sayın Bakanımız Taner Yıldız Emet'e geldi biliyorsunuz. Aynı açıklamayı otuz bir Ocak'ta da yapmıştı. Emet'e geldiğinde de yaptı. Dedi ki bizim boru özelleştirme gibi bir niyetimiz yok. Bor stratejik bir üründür. Asla özelleştiremeyeceğiz. Buraya kadar amenna. Ama bundan sonrasında dedi ki ama bazı teknolojileri ve iş gücünü bizim getirmek için taşeron firmalara vereceğiz dedi. Bunun adı özelleştirme değildir de nedir?
Resmen özelleştirmedir. Yine Sayın Cantemir geldi. Dedi ki Emet'in bir bakanı var. Bir hafta kala mı bakan oldu Emet'in? Siz o makama geçeli iki yılı geçti. İki yıldır neredeydiniz? Yine konuşmasında dedi ki seçimlere bakın, kendisine oy isteyen tek parti AK Parti'dir dedi. E biz neyiz burada? Biz başkasına mı istiyoruz oyu? Biz de M H P'ye istiyoruz. Biz de kendimize istiyoruz. Bu seçim aynı zamanda terör bitsin mi kalsın mı seçimi dedi. otuz bir Mart gelsin göreceksiniz. Şu anda Kuzey Irak'ta bir Kürt devleti kuruldu biliyorsunuz. Özerk bölge ilan edildi. Suriye'de özerk bölge ilan edildi, ilan edildi. Üçüncü aşaması bizim sınırlarımız içerisinde. Bunu bekleyenler var. İşte bunları cevap vermek için M H P diyoruz biz. Yine Sayın Bakan Yardımcı dedi ki Emet'te A K P, Emet A K P'li belediye başkanını değiştirdiğinde ne kazanacak? İki dönemdir A K P'li belediye başkanı seçiliyor. İki dönemdir ne kazandık? Ve eğer Sayın Bakan bunu böyle söylüyorsa gelsin sizin karşınıza desin ki A K P'den başka bir belediye başkanı çıktığında ben Emet'e hizmet etmeyeceğim diye çıksın söylesin burada kolaysa. Ve biz dedik ki projelerimiz, ekibimiz ve Gaziemet için çarpan gönlümüzle geliyoruz dedik. Ekibimizi tespit ederken dahi asla ben bilirim anlayışına girmedim. Adımın çıktığı ilk günden itibaren esnaf esnaf dolaştığımda, sohbet ettiğimde herkesle istişare ettim. Biz istişareye önem vereceğiz ve Emet'i birlikte yöneteceğiz sloganını kullandık. Ve elimde bir liste oluştu. Tek tek bu listedeki arkadaşlarıma gittim. Belediye meclisinde bizimle çalışmak ister misiniz diye sordum. Olumlu cevap aldı, aldıklarımı listemize yazdık ve bir güzel kadro kuruldu. Onun için kadroma desteklerinizi bekliyorum. Yine istişare sünnettir anlayışıyla projelerimizi daha düne kadar açıklamamıştık. Emeklinin ne beklediğini görebilmemiz için herkesin fikrini aldık. Esnafımıza gezdik. Öğrencilerle konuştuk. İşçilerle, memurlarla konuştuk. Ve arkadaşlarımızın size dağıttığı o broşürdeki projeler İstişare sonucu hazırlamış projelerdir. Ben yıllardan beri belediyede çalışmıyorum. Belediyeciye uzağım, memur olarak çalıştım. Ama diğer projelere baktığımda, diğer adayların projelerine baktığımda hangilerinin devlet yatırımı, hangilerinin belediye yatırımı olduğunu vatandaş çok iyi biliyor. Birçok e, el broşürlerinde camileri, okulları, sağlık ocaklarını, hastaneleri görüyoruz. Bunlar belediye yatırımı değildir, devlet yatırımıdır.
Çalışma Bakanlığı'nın müfettişleri Emet'te, Hisarcık'ta, konkasör tesislerinde çalışan işçilerin devletin asıl işçileriyle aynı işi yaptıkları gerekçesiyle kadrolu işçi olması gerektiğini mahkeme kararıyla tespit etmesine rağmen iki buçuk üç yıldır bu işlerin hakkını vermeyen bir haramzade gelip de Emet'e otuz Mart'ta bir müjde falan veremez.